Merhabalar arkadaşlar, Yayın Denizi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Yayın Denizi TYT Dil Bilgisi Soru Bankası 4. bölüm 6. testin sorularını çözmeye çalışacağız. Test başlığımız anlatım bozukluğu 6, yapıya dayalı bozukluklar. Birinci sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yardımcı fiil eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Vardır dediği için direkt cevaba odaklanmak istiyorum. Kimin haklı, kimin haklı olmadığını birkaç gün içinde anlayacağız. Arkadaşlar bu klasik kalıbımız. Kimin haklı olduğunu, kimin haklı olmadığını birkaç gün içinde açıklayacağız dememiz gerekiyor. Yoksa buradaki olumsuzluk her iki cümleyi de arkadaşlar olumsuz yapacağı için anlatım bozukluğu olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar haklı olmak yardımcı fiil getirdiğimiz için bozukluğumuzun sebebi yardımcı fiil eksikliğidir. İkinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur? Arkadaşlar yoktur dediği için teker teker bakacağız. Siz de mutlaka güzel şiirler yazmış olmalısınız. Mutlaka da kesinlik var, olmalısınız da ihtimal var. Çelişen sözcük A'yı gönderelim. Üzgün bir şekilde ağlayan kardeşine seslendi. Arkadaşlar dikkat edin. Şurada virgül olursa bir önceki ifade düzeltiyorum. Şurada virgül olursa üzgün bir şekilde ağlayan kardeşine seslendi. Üzgün olan kardeşinin ağabeyi olur. Ama virgül olmazsa üzgün bir şekilde ağlayan kardeş olur. Dolayısıyla bir cümleden birden fazla anlam çıkar. Bu da anlatım bozukluğu sebebidir. Noktalama yanlışlığı deyip B'yi de gönderelim arkadaşlar. Diğerine bakalım. Bu olay veliler arasında olumlu tepkiye neden oldu. Olumluysa tepki denmez arkadaşlar. Etki denir. Yanlış anlamda kullanılan sözcük C'yi de gönderelim. E'ye bakalım. Dışarı çıktığımızda o işine, ben evime gittim. O işine gitti, ben evime gittim. Yüklem getirmemiz gerekiyor. Yoksa o işine gittim olur. Ortak kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla burada da anlatım bozukluğu olduğu için E'yi de gönderdik. D'yi kontrol edip işaretleyelim. Bu dergiyi çok seviyor. Bu dergiyi yıllardır ilgiyle takip ediyorum. Herhangi bir sıkıntı olmadığı için cevabımız D olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzla devam edelim.
Arada sırada durup suçlularla sohbet ediyor cümlesi aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu meydana gelir. Arkadaşlar direkt burada da E'ye bakalım. Arada sırada durup suçlularla sohbet ediyor, merak ettiği tüm soruları soruyordu. Burada suçlularla sohbet ediyor. Peki suçlularla merak ettiği tüm soruları soruyordu olur mu? Olmaz. Onlara veya suçlulara dememiz gerekir. E, D'den getirdiğimiz için dolaylı tümleç eksikliği, dolayısıyla cevabımız arkadaşlar E seçeneği olacaktır. Evet. Cümlesindeki anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir bakalım. Bu yazar hem içerik hem de biçimsel yönden, arkadaşlar dikkat edin. Biçimsel yön sıfat tamlaması. İçerik yönden olur mu? Olmaz. Bunu isim tamlaması ayırmamız lazım. Bu yazar hem içerik yönünden hem de biçimsel yönden. Yani isim tamlamasıyla sıfat tamlamasının tamlamalarını birbirinden ayırıyoruz. Dolayısıyla bozukluğun sebebi arkadaşlar tamlama yanlışlığıdır. Beşinci sorumuza bakalım. Hemen sorumuzu getirelim arkadaşlar ve oradan devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Vardır dediği için direkt cevaba bakıyorum arkadaşlar. Anlattıklarımı anlayacağınızı umuyor. Hiç şüphe duymuyorum. Bakın anlattıklarımı ortak kullanılmış. Virgülden önce virgülden sonra. Anlattıklarımı anlayacağınızı umuyor. Birinci kısımda sorun yok. Anlattıklarımı hiç şüphe duymuyorum olur mu? Olmaz. Arkadaşlar bundan ya da anlayacağınızdan gibi den dan eki getirecek arkadaşlar bir kelime bulmamız gerekiyor. Dolayısıyla bozukluğumuzun sebebi ED'den olduğu için dolaylı tümleç eksikliği aradığımızda zaten oydu. Cevabımız B olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Ben yokken kızıma iyi davranmanı, yine bağlaçtan önce bağlaçtan sonra keseyim cümleyi ve oyunlar oynamanı istiyorum. Bakın kızıma iyi davranmanı istiyorum olur. Peki kızıma oyunlar oynamanı istiyorum olur mu? Olmaz. Ya kızımla diyeceğiz ya da zamir kullanıp onunla diyeceğiz. Kim ile? Arkadaşlar ne ile? Kızım ile, onun ile. İle getirdiğimize göre bozukluğumuz sebebi edat tümleci eksikliği olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. 7. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Vardır dediği için hemen arkadaşlar cevaba yoğunlaşıyorum.
Kavgayı görüp gelen herkes müşterinin mi yoksa satıcının mı haksız olduğu konusunda kararsız kalmışlardı. Arkadaşlar burada özne yüklem uyumsuzluğu var. Kuralımız neydi? Eğer özne belgisiz zamirse yüklem ne olacak? Tekil olacak. Lar eki burada arkadaşlar gereksiz kullanılmış. Özne yüklem uyumsuzluğuna neden olmuş. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız E olacak. Vardır diye sordu. Biz de bulduk. 8. sorumuza bakalım. Arkadaşlar. Ağır sporların yapıldığı bu spor merkezine genç ve bir rahatsızlığı olmayanlar. Arkadaşlar bağlaçların olduğu, virgüllerin olduğu yerlere dikkat edin. Bir rahatsızlığı olmayanlar olumsuz bir yardımcı fiil. Genç olmayanlar demek istemediğine göre genç olanlar ve bir rahatsızlığı olmayanlar demesi gerekiyor. Dolayısıyla bozukluğu gidermek için yardımcı fiil getirdiğimizden dolayı arkadaşlar bozukluğun nedeni de yardımcı fiil eksikliğidir. Yani cevap A'dır diyoruz. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Sorumuzu getirelim hemen. Geliyor, geliyor, geliyor. Uzunca bir soru ve geldi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu parçada eleştirilen türden bir yanlışlık vardır? Evet, bakalım anahtarlarla yorumlamaya çalışalım. Bir ev inşa ettiğinizde onun çatısını unutmanız mümkün olabilir mi? Böyle bir mimara ya da ustaya mimar, usta denebilir mi? Kurduğu cümlenin çatısı kabul edilebilecek yüklemden haberi olmayan bir yazara ne demeli peki? Yazar diyemeyeceğimiz açık. Cümleye dikkat edin arkadaşlar. Çatıdan kaynaklanan anlatım bozukluğunu tuzağına düşmeyin. Direkt olarak neyi soruyor? Çatısı olan yüklem. Demek ki bizim arayacağımız bozukluğun sebebi ne olacak? Yüklemle alakalı bir bozukluk olacak arkadaşlar. Hemen C seçeneğine bakıyoruz vardır dediği için. Hafta sonu oldu mu ya köydeki akrabalarımız bize ya da fırsat bulabilirsek çeşitli armağanlarla biz onlara giderdik. Bu cümlede giderdik yüklemi ortak kullanılmış. Peki akrabalarımız bize giderdi olur mu? Olmaz. Bize gelirdi, biz de onlara giderdik. Bizeden sonra gelirdi yüklemi getirdiğimiz için bozukluğun sebebi yüklem eksikliği olur. Burada çatı olan bir yüklemden bahsettiği için cevabımız C olacaktır arkadaşlar. 10. sorumuza bakalım. Birazcık daha yukarı alayım. Evet.
Hasta hastaneye az önce girdi ama hala çıkmadı. Arkadaşlar bağlaçtan önce bağlaçtan sonra ortak kullanılan ifade hastaneye. Hastaneye girdi olur. Hastaneye çıkmadı olur mu? Olmaz. Amadan sonra ne olacak? Hastaneden ya da oradan zamir kullanacaksak. Arkadaşlar ED'den getirdiğimize göre bozukluğumuzun sebebi dolaylı tümleç eksikliği olacaktır. 11. sorumuza bakalım. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun benzeri aşağıdakilerin hangisinde yoktur? Önce benzerini bulacağız, sonra yoktur'u bulacağız arkadaşlar. Biraz aşamalı bir soru. Öğrenmeye tutkuyla aşık bir lise öğrencisi iken beşeri ve ülkeler coğrafyası, arkadaşlar hemen yoğunlaşın, bağlaçtan önce bağlaçtan sonra, derslerine özel bir ilgim vardı. Ülkeler coğrafyası isim tamlaması arkadaşlar, V'den sonra sıkıntı yok. Peki beşeri coğrafyası olur mu? Olmaz. Dolayısıyla beşeri sıfat tamlaması, beşeri coğrafya ve ülkeler coğrafyası diye isim tamlamasıyla sıfat tamlamasını birbirinden ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi demek ki 4 tanesinde bunlar var, bir tanesinde yok. Bakalım. İnsanların özel ve magazin konularına, magazin konuları isim tamlaması ne yapacağız? Ayıracağız. Özel konular ve magazin konuları. A'da varmış, gönderdik. Ülkemizde olduğu gibi dünyada da yaşlı ve bilim insanları. Arkadaşlar bilim insanları iyelik eki aldığı için isim tamlaması. Bunda ne yapacağız yine? Yaşlı insanlar ve bilim insanları isim tamlamasıyla sıfat tamlamasını ayıracağız. C'de ne olacak? Öğrencilerin belgisiz ve işaret zamirleri. İşaret zamirleri isim tamlaması ama belgisiz zamirler nedir? Sıfat tamlaması. Zamirleri getirip ayıracağız. Tamlamaları birbirinden burada da var. Ülkemizde ticari ve yardım kuruluşları. Yardım kuruluşları isim tamlaması. Ticari kuruluşlar ve yardım kuruluşları diye ayırmamız gerekiyor. Burada da var. Diğerine bakalım. Ekonomik ve sosyal koşulların, ekonomik koşullar, dikkat edin, sosyal koşullar, dolayısıyla ayırmamıza gerek yok. Dikkat edin. Ekonomik koşullar, sosyal koşullar. Bunların aşırı zorlamasıyla hiç kimsenin eğitime ara vermesi kabul edilemez arkadaşlar. Dolayısıyla her ikisi de sıfat tamlaması olduğu için ayırmamıza gerek yok. Cevabımız E olacaktır arkadaşlar. Evet. 12. sorumuza gelelim arkadaşlar. Yine bu da uzunca bir soru. Bu parça içinde verilen örnek cümlede tebessüm ederek el salladığı ifade edilen anlatım bozukluğu hangisidir? Arkadaşlar, örnek verilen cümleyi metnimizde tırnak içerisine almış. Hadi biz de alalım ve adım adım ilerleyelim.
İyi bir üslubun en bariz niteliği anlatımın kısa, açık ve anlaşılır bir dil yetkinliğine kavuşmuş olmasıdır. Birçok genç öykücümüz ise örneğin dedi başladı. İstiklal Caddesi'ne değilse bile benim içime sağanak halinde yağmurlar yağıyor. İstiklal Caddesi ile kendi içinde bağlantı kurmuş. Şimşekler ruhumun çöllerinde çakıyordu. Evet, hayatın tuhaf mucizelerinden biri olan bu karşılaşma anının şaşkınlığını üzerimden atmaya çalışıyor. Böylece sevginin hep var olacağına, arkadaşlar şuraya dikkat, dün de bugün de gönülden inanıyorum. Bakın, bugün gönülden inanıyorum diyebiliriz şimdiki zaman. Peki dün de gönülden inanıyorum olur mu? Olmaz. Dün de gönülden inanıyordum, dün de inanıyordum, bugün de inanıyorum. Peki arkadaşlar, burada eksikliğin sebebi ne arkadaşlar? Yüklem eksikliği. Çünkü bozukluğu gidermek için yüklem getirdik. Gibi bir cümle kurabildiklerinde anlatımsal erginliğe eriştiğini düşünür. Ancak bu hevesli ve acemi yazarlar kendi cümlelerini bir sefer bile okuduklarında hatalarının kendilerine el sallayarak tebessüm ettiğini fark edeceklerdir. Evet, el sallayıp arkadaşlar kendini fark ettiren hata nedir? Yüklem eksikliğidir. Dolayısıyla cevabımız B olacaktır. 13. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerin hangisi bu parçada söz edilen yanlış cümlelere örnek gösterilemez? Bakalım. Okullarda verilen dil bilgisi eğitimi başta öğrenciler olmak üzere pek çok kişi tarafından anlamsız ve gereksiz görülmekte. Bu kişilerin hemen hepsi bu bilgiler hayatta bizim ne işimize yarayacak diyerek dil bilgisini önemsemese de yapısı sağlam cümlelerden oluşan bir metin bile yazamadığını, anahtarımız burası, yapısı sağlam cümlelerden oluşan bir metin bile yazamadığını fark ettiğinde gerçeği anlamış oluyor. İfade bu. Arkadaşlar, yapısı sağlam cümleler doğru olan cümlelerdir. Yapısı sağlam olmayan cümleler de bozuk olan cümlelerdir. Biraz dolaylı yorum gerektirecek şekilde sormuş. Örnek gösterilemez dediğine göre arkadaşlar soru aslında şuna dönüyor. Anlatım bozukluğu yoktur'a dönüşüyor. Evet. Dikkatle bakalım. Saatlerce dil döküp yalvarması. Arkadaşlar dil dökmek ve yalvarmak aynı anlamlara geldiği için birisinden biri gereksiz A'yı gönderiyoruz.
Çok yoğun günlerinde bile ne eşini ne de çocuklarını ihmal etmez, onlarla verimli vakit geçirmeye çalışırdı. Arkadaşlar ne ne zaten olumsuzluk verdiği için ihmal etmez olmaz. Ne olacak? Eder olacak. Ne eşini ne çocuklarını ihmal eder, onlarla verimli vakit geçirmeye çalışır da olacak. Dolayısıyla B'nin de bozuk olduğunu gördük. Arkadaşımın kilo kaybı kendisini çok rahatsız etmiş, İş çıkışı sağlık kuruluşuna gitmişti. Bir yerde komik bir örneğe dönüşüyor. İkinci cümlede virgülden sonra arkadaşlar öznesini getirmemiz lazım. Arkadaşım diye yazmamız lazım. Yoksa ortak kullanılan arkadaşımın kilo kaybı ikinci cümlenin de öznesi olur ve cümle arkadaşımın kilo kaybı iş çıkışı bir sağlık kuruluna gitmişti gibi anlaşılır. Dolayısıyla ikinci cümle özne getirmemiz gerektiği için bozukluğun sebebi özne eksikliği. E'ye bakalım. Sese aşırı duyarlılığın oluştuğu kimi kişilerin gürültülü ortamlarda sessiz yerler aramak zorunda kalırlar. Şuradaki arkadaşlar kişilerin dedikten sonra tamlayan eki var. Bir de tamlanan olması lazım. Cümlenin devamında tamlanan olmadığı için bu ek gereksiz arkadaşlar. Gereksiz bir tamlayan eki kullanılmış. Burada da bozukluk var. D'ye bakıyoruz. Eğitim, sanat, spor gibi birçok etkinliğe katıldığınızda daha mutlu ve huzurlu olduğunuzu fark edersiniz. Bozukluk olmadığı için cevabımız D olacaktır. Arkadaşlar bu sorumuzla da bu testimizin sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.